Evet arkadaşlar, merhaba. Şimdi sizlere beğendirme hilesini göstereceğim. Ne zamandır bekliyordunuz. Ama tabi Facebook'a koyamıyordum. Evet, şimdi ilk yapacağım şey bir tane durum paylaşmak. Mesela beğendirme hilesi test 1. Herkes açık olduğuna emin olun arkadaşlar. Bu da kanıtı, bakın ben 150 kişi beğendirdim. Evet, şimdi likelo.com adlı sitemize giriyoruz. Evet, bunu kapatayım. Bir açılmasını bekleyelim. Evet, gördüğünüz gibi açıldı. Ve bak burada benim yazdığım bütün paylaşımlar var gördüğünüz gibi. Tabi hesap yeni açtığım için çok az gözüküyor. Evet, bizim yaptığımız bu en üstteki. Evet, şurada gördüğünüz gibi şu submit yazan yere tıklıyoruz ve bekliyoruz. Evet, zaten burada bir yazı çıktığı zaman hemen şu paylaşıma gelip beğenmeleri izliyoruz. Biraz uzun sürebilir. Bayağı, evet, biraz uzun sürebilir ondan. Bu hesapla ilk defa yaptığım için yani ilk günden yapıyorum bugün. Heh, evet, gördüğünüz gibi posting kick your diye bir şey çıktı. Şimdi buraya gelip beğenmeleri izliyoruz. 4 kişi, 7 kişi. Siz ona bakmayın. Şimdi sayfayı yenileyin. 86. Tekrar yenileyin. 112. Tekrar yenileyin. Öyle o sayı kalana kadar yenileyin. Evet, 112'de kaldı galiba. Evet. Son sayımız 112'ymiş maalesef. Evet. Bir sayfa yenileyelim. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 112 kişi beğendi. Size iyi beğenme kasmalar. Görüşürüz. Bu videoyu YouTube'a koyacağım ve size vereceğim. Görüşürüz beyler.